Herkese merhaba. Bugün ilk konumuz olan frekanstan bahsetmek istiyorum. Frekans günümüzde çok fazla kullanılan, artık dillere pelesenk olmuş ve spiritüel çalışmacıların çok fazla söz ettiği bir kavram. Peki frekans ne? Gerçekten önemli mi? Ve bu konudaki doğru bilinen yanlışlar neler? Doğrusu ne? Ben bunu anlatmak istiyorum. Hemen öncelikle frekansın tanımını yaparak başlamalıyım. Frekans bir maddenin birim zamanda ki dönme sayısıdır. Yani bunu kısaca gözünüzde canlandırın. Bir e, maddenin birim zamandaki dönme sayısı ya da bir saniyedeki dönme sayısı olarak düşünebilirsiniz. Evrende var olan bütün maddelerin bir dönme hızı ve dönme sayısı vardır. Biz buna titreşim diyoruz. Ve dönme sayısının e, azlığı ya da çokluğu o maddenin frekansını belirler. Şimdi e, size frekans daha iyi anlamanız için çok kolay bir örnek e, söyleyeceğim. E, bir vantilatör düşünün, gözünüzde bir vantilatör canlandırın. E, bu vantilatörün e, açtınız ve dönmeye başladı kanatları. Vantilatör yavaş döndüğü zaman siz onun kanatlarını görebilirsiniz. Ama vantilatör hızlandığında, hızla dönmeye başladığında bir süre sonra kanatları görünmez olur. Çünkü neden? Vantilatörün dönme hızı artmıştır, titreşimi artmıştır. Dönme hızı artan cisimler e, bir süre sonra görünmez olurlar. Neden? Madde özelliklerini kaybetmeye başlarlar. Aynı şekilde buradan, bu örnekten yola çıkarsak katı maddelerin dönme hızı çok düşüktür. Frekansları çünkü çok düşüktür. Ve gözle görülmediğimiz işte sesin, e, radyoaktif dalgaların, T V dalgalarının, ses dalgalarının, e, bunların dönme hızı çok yüksektir. Düşüncenin aynı şekilde. Her şeyin bir frekansı ve bir dönme hızı vardır. Peki yüksek frekans, düşük frekans, işte frekansımız uymadı. Bu ne demektir? Şimdi e, bizlerin de fiziksel ve ruhsal olarak bir frekansı, bir dönme hızı vardır. E, frekansımız düştüğü zaman, yani titreşimimiz düştüğü zaman, atomlarımızın titreşimi düştüğü zaman biz kendimizi daha kötü, daha mutsuz, daha yorgun hissederiz. Frekansımız yükseldiği zaman daha mutlu, daha neşeli, daha ener- enerjik diyorum bak, enerjik hissederiz. Çünkü neden? Dönme hızımız arttıkça maddeden enerjiye geçme e, hızımız da artmış olur.
Kendimizi daha fazla enerji, daha fazla, daha az madde olarak hissederiz. Ama frekansımız düştüğü zaman daha fazla madde, daha az enerji oluruz. Bizim amacımız her zaman için daha fazla enerji olmaktır, daha fazla nur olmaktır. O yüzden de enerjimizi yüksek tutmak, frekansımızı yüksek tutmak çok önemlidir. Şimdi bizim dönme hızımıza uygun biriyle karşılaştığımız zaman onunla daha iyi anlaşırız. Bu bizim onunla frekansımızın tuttuğunu gösterir. Aa, aynı frekanstayız deriz. Aynı titreşimdeyizdir çünkü. Veya düşük titreşimli bir insanla karşılaştığımızda işte benim enerjimi emdi ya da işte çok kötüydü, kendimi onun yanında çok enerjik, çok az enerjik hissettim deriz. Bu da e, otomatikman e, onun frekansının düşük olması, bizim frekansımızın yüksek olması, bizimle onun frekansının uyumlu hale gelmesi için bir iletişimde olduğumuzdan dolayı dengeleme yapmak ister. Yani sizin frekansınız düşer, onunki yükselir. O yüzden yüksek enerjili insanların yanına gittiğimizde onlardan besleniriz, bizim de frekansımız yükselir. Düşük frekanstaki, düşük enerjili insanlarla bir arada olduğumuzda da frekansımız düşer, kendimizi kötü hissederiz. Çünkü hep Rabbim evreni bir dengede yaratmıştır. Bir araya geldiğimiz zaman, birbirimize dokunduğumuzda, birbirimize baktığımızda, göz göze geldiğimizde, konuştuğumuzda mutlaka birbirimizin alanına gireriz. Manyetik alanına gireriz. Çünkü bütün titreşimler bir manyetik alan oluşturur. Birbirimizin manyetik alanından da etkileniriz ve dengeye gelmeye çalışırız. Rabbim evreni böyle bu kadar kusursuz, bu kadar güzel yaratmıştır çünkü. Peki bu anlatılan piyasadaki işte biyoenerjiler, şunlar bunlar bizim frekansımızı yükseltir mi? Evet, e, yapıldığı anda, uygulandığı anda uygulayıcı hocanın enerjisine ve frekansına bağlı olarak yükseltir. Ama bunlar anlık yükselmelerdir. E, bu konuyu daha sonra kuantum sıçramada anlatacağım. Ve e, bir süre sonra çok daha eski frekansımızdan daha düşük bir frekansa düşme ihtimalimiz vardır. Oysa frekansımızı yükseltecek en güzel şey Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim okumanın, Kur'an-ı Kerim'deki harflerin, söylenme şekillerinin hepsinin bir frekansı vardır ve Allah kelamı olduğu için en yüksek frekanstır. Siz kendinizi kötü hissettiğiniz zaman güzelce bir abdest alıp, topraklanıp, ondan sonra iki rekat namaz kılıp, sonra dua etmeye, Kur'an-ı Kerim okumaya, Türkçesi olur, Arapçası olur ama Arapçasının frekansı daha yüksektir, Arapça harflerin frekansı. Nasıl istiyorsanız kalpten inanarak, tabii şekille değil, kalple yaptığınız zaman frekansınızın ne kadar yüksek olduğunu, nasıl yükseldiğini e, göreceksiniz. Bu dünyada e, bütün o e, enerji eğitimlerinin çoğunu almış ve uygulamış biri olarak söylüyorum. E, frekansı en çok yükselten şey Rabbimin kelamıdır ve ona tevekkül etmektir.
Ee, yine frekansı bir örneklerle açıklamak gerekirse mesela, e, bir işte bir binaya, gri bir binaya baktığınız zaman kendinizi çok iyi hissetmezsiniz. Çok, o çok katıdır, renk olarak çok kötüdür. Yani dönme hızı, frekansı ve elektromanyetik alanı çok düşüktür. Ama yeşil bir ağaca baktığınızda, suya baktığınızda, gökyüzüne baktığınızda kendinizi daha iyi hissedersiniz. Çünkü yeşilin, mavinin frekansı daha yüksektir. Yani rengin, ışığın, sesin, her şeyin bir dönme hareketi vardır. Her şey tavaf eder, her şey döner, her şey kendi etrafında döner ve her şey zikreder. Ama o hıza göre, dönüş hızına göre, titreşim hızına göre de frekansı düşük ya da yüksek denir. Frekans konusu aslında bu kadar basittir, bu kadar anlaşılırdır. Sadece biz göremediğimiz şeyleri gözümüzde canlandıramadığımız için bize anlaşılmaz gelir. Neden ilk frekanstan başladım? Çünkü buradan atoma ve kuantum fiziğine geçeceğim yavaş yavaş. O yüzden frekans konusu kafamızda otursun, netleşsin istedim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.